Evet, pandemi, e, ekonomik krize, dünyadaki e, sıkıntılara da katkı sağladı. Tedarik zincirleri kopmuştu biliyorsunuz bir buçuk iki yıl neredeyse. Ama o ülkelerde yine hayat devam ediyor. Enflasyonları ikiden beşe çıktı, yediye çıktı.
Evet.
Bugün işte hani e, medya sektörünün Almanya'da raflarda şey kalmadı, işte İsviçre şöyle gidiyor, Japonya böyle. Bunlar asla inandırıcı değil. Bunlar bizim gündemi değiştirmeye yönelik. Bizim asıl ana gündemimiz bizim vatandaşlarımızın yüzde seksen seksen beşinin gark edildiği yoksulluk, yoksunluğun ortadan kaldırılması, paramızın pul olmasının daha fazla olmasının önüne geçilmesi ve gerçek anlamda Cumhuriyet'in yüzüncü yılını karşılayacağımız iki bin yirmi üç yılında insanların sandığa giderken gerçekten hani biz demokratik, gelişmiş, zengin, sosyal adaletin, gelir adaleti paylaşımının olduğu laik, çağdaş bir ülkeye yeniden adım atmak mı istiyoruz?
Laik ve çağdaş bir ülke.
Yoksa gerçekten sürekli bahaneler üreten ama yirmi yıldır benim de çok desteklediğim, kıymetli izleyicilerim, dinleyicilerim de bilir, benim de daha önce desteklediğim bir iktidardır. Yoksa daha totaliter bir şeye, sürekli bahane üreten, sürekli iç düşman, dış düşman üretme yöntemiyle iki bin yirmiyi, yirmi biri hatta on dokuzu, e, heba ettiğimiz bir sürece devam edeceğiz. Buna karar vermemiz gerekiyor.